Covid on dokuz ortaya çıkışından bu yana maalesef ki dünyayı askıya almıştır. Peki coğrafya bilimi e, bu pandemiyle mücadelede nerede durmaktadır? Coğrafya bilimi, coğrafi bilgi sistemleri ürünleri ile koronavirüs salgını ile mücadelede önemli bir unsur olarak karşımıza çıkar. Coğrafi veriden beslenen bu mekansal sistemler temelde verilerin toplanması, saklanması, analiz edilmesi, e, analiz edilmesi ve sonuca bağlanıp raporlama işlemlerinden oluşmaktadır. Coğrafi bilgi sistemleri sağlık, tarım, altyapı, ulaşım, eğitim gibi pek çok farklı alanda kullanılmaktadır. Coğrafi bilgi sistemleri geçmişten bu yana salgınların seyrini, dağılışını ve yayılışını göstermede kullanılan bir araçtır. Öncelikle vakaların haritalandırılmasında kullanılmıştır. Yani Covid on dokuz enfeksiyonlarının nerede olduğunu belirlemek için doğrulanmış ve aktif vakaları, ölümleri ve iyileşmeleri haritalandırmıştır. Dünya Sağlık Örgütü tarafından açıklanan veriler anlık olarak işlenmekte ve okuyucular rahat bir şekilde renk tonlarıyla mekansal olarak e, ölüm ve vaka ve ölüm verilerine erişebilmektedir. Bir diğer nokta ise yayılışı gösteren haritalardır. Bu haritalar aracılığıyla enfeksiyonun zaman içinde nasıl bir yayılış gösterdiğini görebilmekteyiz. Bilindiği üzere Covid on dokuz yaşlılar ve kronik hastalığı olan bireyler gibi belirli grupları orantısız bir şekilde etkilemektedir. Sosyal hassasiyetler, yaş ve diğer faktörleri haritalamak, risk altındaki grupları ve hizmet sunulan bölgeleri takip etmek adına faydalı olmaktadır. Coğrafi bilgi sistemleri Covid on dokuzun mevcut ve potansiyel etkilerini anlamak ve bunlarla mücadele edebilmek için tesisleri, çalışanlar, tıbbi kaynakları, ekipmanları, ürünleri ve hizmetleri haritalandırarak sahip olunan kapasite, kapasitenin belirlenmesine yardımcı olmaktadır. Sonuç olarak pandemi döneminde coğrafi bilgi sistemleri enfeksiyonun nerede olduğunu, dağılışını, yoğunluğunu, hareket modellerini, sağlık sistemleriyle ilgili mekansal organizasyonları anlamak ve bilmek için kullanılmaktadır.